Bu da son parça Tosun Bey ekin. Depo ışıkları yandı. Başka bir arazideyiz. Ee, otuz dönüm bir otuz dönüm bir arpamız var. Total altmış dönüm, yirmi dönümde bir ekinimiz var. Tek parça. Bunları böldük. Buradaki arpanın cinsi Aydan Hanım. Buradaki arpada biraz dolu etkisi var. yüzde kırka kadar bir hasarımız var burada. Belli bir bölge, şu aşağı bölge üzerinden geliyor. Buradan vurmuş. Diğer arpanın da bir kısmında doludan etkilenme var. Ekinimizin cinsi de Tosun Bey. Ekine daha başlamadık. Nasip olursa onu da biçtireceğiz.
Sapın durumu idare eder fakat cansız gibi biraz. İçerimiz yine T C elli altı iki bin dört. Depo hemen hemen dolmuş. Dördüncü turu. Birazdan lambalar yanar. Bir çiftçinin biçerden beklediği tek şey lambaların yanması. Deponun dolması. Bakalım bu arazi kaç kilo verecek dönüme? Ustamız Ümit Karadoğan. Gayet ağır ve tabandan bir biçim var. İşinin hakkıyla yapıyor. Arkada biraz yatık yine.